Selam sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hafta baş- başladı. Bugün pazartesi. Şimdi Fethiye'deyim. Fethiye'de Dom evlerinin atölyesindeyim. Sezer kardeşim benim. Sezer normalde e, şey yapıyor. E, tekne yapıyor ve yurt dışına ihraç ediyor. E, tekne biraz ondan hem tekne yapıyor hem de böyle dom evleri yapıyor. Şöyle gördüğünüz üzere dom evleri zaten Instagram'da, YouTube'da paylaşıyorum. Sizlere o biraz daha detaylı bilgiler vereceğim. Eşen'deyiz. Atölye burada. Yani atölye değil, fabrika burada zaten. Şöyle göstereceğim size şimdi. Sezer Yılmaz. Kardeşim ben yirmi beş yıllık, otuz yıllık arkadaşız. Çalışma ortamı böyle. Burada. Şöyle. Bitmedi daha. Bitenler var, gidenler var. Bu da şu anda bitmeyen var. O da yakın zamanda bitecek. Şöyle. Dom evleri. Dom evleri gerçekten çok şık, çok kaliteli. Aynı bir yat e, kalitesinde. Lüks yat kalitesinde şöyle göstermek gerekirse. Şöyle. Bu vinç bundan e, arabaya yükleniyor. Şöyle. Dom evler bir yerden yapıp gidiyor. Bir yerden de yeni iskelet, iskeleler kuruluyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle. Burası Eşen'de yerimiz. Dom evleri nerede e, imalatı diye düşünebilirsiniz. İmalatı burada. Sezer Yılmaz normalde dediğim üzere yat ihraç ediyor, yapıyor. Böyle. Bu dom evleri de yat kalitesinde. Şöyle gördüğünüz üzere. Sevgili dostlar, dom evin yatak odası. Şöyle. Yatak odası burası. Şöyle. Yatak odası. Buradan gidiyoruz şöyle. Burası henüz bitmedi zaten, bitmek üzere. Banyo, tuvalet. Burası da Amerikan mutfak. Şöyle yapılıyor şu anda. Bitince sizinle yine paylaşacağım. Ee, bitenler vardı. Ben ama yetişemedim onları, videosunu çekemedim. Şöyle. Dom evi. Bir, bu bir, bir model. Birçok modeli var. Sade modeli bu. Şöyle gördüğünüz üzere.
Böyle hayalleri artık nereye koyarsınız, ne yaparsınız? Sizin hayal ne kadar geniş hayal kurduğunuzda, nasıl büyük hayal kurduğunuzla orantılı bir şey. Dom, Dom evin arkadan görünüşü. Fethiye Eşen'de. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere burası bizim şöyle Eşen'deki yerimiz. Bit, bitmeyen ama bitmek üzere olan dom evimiz. Birçok modelimiz var. Siz arzu ederseniz buraya gelip burada atölyeyi görebilirsiniz, fabrikayı görebilirsiniz. Ona göre de karar verebilirsiniz. Dom evlerimiz böyle. Burası da Eşen yolu. Antalya Kaş Eşen yolundayız. Fırsatınız olursa gelip görebilirsiniz. Şöyle. Evet sevgili dostlar. E, dom evler dediğim üzere burada işte görüyorsunuz. Sezer kardeşim normalde bahsettim biraz önce, iki defa da bahsettim. Normalde yat inşa ediyor, yat e, imalat ediyor ve yurt dışına gönderiyor. E, dom evleri de yat mantığıyla kaliteli, lüks. E, fırsat olursa gelmek isterseniz Eşen'de atölye, fabrika. Her şey gönlünüzce olsun. E, görüşmek dileğiyle. YALÇIN AVCI, Gurme YouTuber, Fethiye Eşen. Evet, son olarak burada sanat konuşur. Öyle bir fabrikada yerimiz. Eşen'deki fabrika.